Koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında üniversiteler uzaktan eğitim sistemine geçti. 2019-2020 yılında üniversiteye başlayan ön lisans öğrencileri 3 dönemden oluşan uzaktan eğitim sistemiyle bu yıl mezun olurken aynı dönemde başlayan lisans öğrencileri ise eğitim öğretim hayatlarında 3. sınıftan devam edecek. Peki bu durum eğitim öğretimi nasıl etkiledi?
Pandeminin bütün dünyada ciddi etkileri oldu. Toplumsal hayattan siyasal sistemlere kadar, ekonomiden eğitime kadar her alan etkileri oldu. Hatta gündelik yaşamımızı bile etkiliyor. Bunun eğitimin bundan kendini koruyabilmesi mümkün değil. Gerçi uzaktan eğitim seçeneği ile ciddi bir çalışma yürütülmüş olsa da uzaktan eğitimin birebir yüz yüze eğitimin en azından belli alanlar bakımından tutmayacağı çok açık.
Eğitim Bir Sen Konya İkinoğlu Şube Başkanı Şenol Metin, artık uzaktan eğitimin hayatımızın bir parçası olacağını ifade etti.
Bundan sonrası için artık uzaktan eğitim hayatın bir gerçeği. Yüz yüze eğitimin alternatifi olmadan yüz yüze eğitimin tamamlayıcısı, yüz yüze eğitimde kazandıramadığımız veya da ekonomik olmayan eğitim ihtiyaçlarını gidermede bir araç olarak kullanabileceğimiz bir araç. Bundan sonrasında bu bütün bölümlere transfer edilebilir. İlaveten aynı program içerisinde, örnek vermek gerekirse işletme bölümümüzde, işletmenin bazı dersleri uzaktan eğitimle, bazı dersleri yüz yüze eğitimle verilebilir.
Metin, uzaktan eğitimle mezun olan öğrencilerin uygulamalı olarak alamadıkları dersleri tekrar alması gerektiğinin altını çizdi.
Bu çerçevede yapılması gerekenler şunlardır. İlk önce mezun ettiğimiz öğrencilerimizin eğitim ihtiyaçlarını üniversitelerimizin belirleyerek bu eğitim kayıplarını telafi etmesi, sürekli eğitim merkezleri üzerinden bu eğitim ihtiyaçlarını gidermesi gerekiyor. Ama uygulamalı alanlarda sıkıntılarımız olabilecektir. Bunun yöntemi de diplomanın geçerliliğine halel getirmeden, diplomanın geçerliliğini sorgulatmadan mezunlarımızın daha sonraki eğitim ihtiyacını giderecek yöntemleri kurmamız lazım.
Bundan sonraki dönemlerde uzaktan eğitimle öğrenme becerilerinin geliştirilmesinin zorunlu olduğunu vurgulayan Şenol Metin, üniversitelerin ise ekran başındaki öğrenciler için gerekli materyalleri üretmesi gerektiğini vurguladı.
Şimdi uygulamalı alanlarımızda, yani özellikle sağlık gibi alanlarda çok sıkıntımız yoktu. Onlar çünkü eğitimlerinin büyük bir kısmını aldılar. Eksiklerimiz olsa da oradaki kayıplar tolere edilebilir vaziyette. Bizim asıl buradaki sıkıntılı alanımız sosyal alanlarla ilgili. Sosyal alanlarda da asıl faktör şudur. Öğrencinin uzaktan eğitimdeki öğrenme becerisiyle alakalı bir şey. Ama artık yeni çağda uzaktan eğitimle, ekran üzerinden öğrenme becerilerimizi geliştirmek zorundayız. Burada bir sıkıntılı alanda şu, materyal geliştirmede sorunumuz var. Dijital eğitim materyali geliştirmede sorunumuz var. Bu hem milli eğitim boyutunda, temel eğitimde hem de yüksek öğretim boyutunda bu önemli bir faktör. Dijital eğitim materyallerimizi geliştirmek zorundayız.